Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle numaralı takas yapıyoruz. Şimdi bana takas attı. Şimdi ben ona hangi numarayı demeliyim? Alt. Al. Şimdi burada ne diyeyim arkadaşlar? O bir dedi. Ben de iki diyorum. Bir numaram bu. Tamam arkadaşlar. Ben kabul ediyoruz. Kabul ettim. En azından fil yani. Tamam. Tekrar numaralı takasa gireceğiz şimdi arkadaşlar. Ben bu sefer üç diyorum. O bana kaplan veriyor. O hangi numara diyecek? Bakalım arkadaşlar. Çünkü bu bir numaralı pet takası yani. beş. bir, ay bu değil <laughs> pardon. bir, iki, üç, dört, beş. Bana bu geldi. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, biz de onunla dans edelim. Şimdi numaralı takasa devam edelim arkadaşlar. Şimdi heh, o attı zaten takası. Ben bu sefer sekiz diyorum. Aa, yaşasın bebek çamurcuğun. İnşallah parlak olur. Ama iki tane dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Ha, ne oldu? Ben bu sefer on iki diyorum.
O, o geyik mükemmel. on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ama arkadaşlar ben o peti onu vermek istemiyorum. Şunu vereceğim. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Ben on yedi diyorum. Hmm, iki ayaklı kapibara. Güzel. yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sana onu vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Herhalde onun petleri biraz az, numaralı takas biraz sakıncalı oldu. Tamam, ben bu sefer ona düşük bir rakam söyleyeceğim arkadaşlar. üç falan diyeceğim. Tamam. yirmi iki.
yirmi iki kapibara oluyor arkadaşlar. Hı hı. Evet, bu ben bence bu çok eğlenceli bir takas oluyor. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi bu sefer gerçekten düşük bir şey söylemek istiyorum. Bir diyorum. Hmm, köpek. O kaç diyecek bakalım arkadaşlar. sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hmm, beyaz köpek balığı.
Eylül, pastadan yemedin mi annem sana?
Anne video çek. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ondan bir tane iki ayaklı kapibara almadım mı? Nerede? Arkadaşlar ondan aldım. Ha, buradaymış alam yok oldu diye. Şimdi onun adını Yağmur X D koyacağım arkadaşlar. X, X. X'i bulamıyorum. Heh. Evet, aldığım iki ayaklı kapibara. Evet. Ben ona bu sefer arkadaşlar on diyorum. Hmm.
Hangi numarayı diyecek arkadaşlar? on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hayır hayır, ben onu böyle karşılık Sultan papağanı veremem. Tavşan diyeceğim. Ondan aldım kapibarayı geri aldım arkadaşlar. Olsun, en azından iki ayaklı. Onda pengueni var. Pengueni var arkadaşlar. <laughs> Gerçekten komik oluyor. Şimdi ben bu sefer büyük bir sayı söyleyeceğim arkadaşlar. yirmi iki. Şimdi koymasını bekleyelim arkadaşlar. Oo, blob. Hem de binek. Ay, yanlış bir şey yaptım yani ya. Kötü hissettim şimdi arkadaşlar. Hayır, numara söyleme. Ne? Blobum nerede? Arkadaşlar. Blobum git. Hayır. Ay buradaymış, çok korktum. Arkadaşlar ne diyeceğini anlayamadığım için şunu atacağım.
Yani şöyle yapabilirim. Hani istiyorsan bir soru e, okulun olan bir sorabilirim gençlere.
Olduğunu diye. Ama mesela Marmara istatistik hiç fena yapmıyor yani yani yeni şey olarak. Ama istatistik okumak istiyorum mesela. İstatistik var, matematiksel teknoloji eğitimi kullanıyorum. İstatistikte öyle bir şey yok benim okulumda. En azından benim zamanımda yok. Çok matematik ağırlıklıdır. Yani istatistik biliminin kendisi de matematik ağırlıklıdır zaten. Ya işi, iş imkanı da fena değildir. Hani söyleyeyim. Bir sürü yerde çalışabilir.
Adını Yağmur'dan hediye koyacağım arkadaşlar.
Bankada mesela Merkez Bankası'nda benim iki yıl çalıştığım bir sürü istatistikçi arkadaşımız var yani. Ee, ne bileyim ileride e, öyle akademik bir şey yapmak isterse yüksek lisans doktora vesaire.
Evet arkadaşlar, numaralı pet takasımız bu kadardı. Ben çok konuşmamış olabilirim arkadaşlar.
Ama hani endüstri mühendisliği
Neyse, hoşça kalın.
okuyorsan onu da bir sunulabilir.
Bir dakika, kapatamıyorum videoyu.
Bu saydıkların içinde bir tek bana hani Gebze hiç mantıklı.
Arkadaşlar.